İnsanların çoğu şikayet etmeyi sever ancak gerçekten istediğinizi elde etmeye başlamak için neden şikayet ettiğinizi belirlemek önemlidir. Merhaba sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çekim yasasının hızlı tezahürü için beş adımlı bir formül anlatacağız. Bu güçlü formül hayallerinizi gerçekleştirmek için size rehberlik edecek. Eğer hayatınızda daha fazla başarı, mutluluk ve bolluk istiyorsanız şu an doğru yerdesiniz. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Formülümüzün birinci adımı neyi istemediğinizin farkında olmaktır. Şimdi sizden şikayet ettiğiniz şeylerin bir listesini yapmanızı istiyorum. Hayatınızda nelerden şikayet ediyorsunuz? Elinize bir kağıt ve kalem alın. Daha sonra tüm hayatınız boyunca bu hafta ya da bugün şikayet ettiğiniz şeyleri oraya yazın. Bu kısım çekim yasasının başladığı yerdir. İnsanların çoğu şikayet etmeyi sever ancak gerçekten istediğinizi elde etmeye başlamak için neden şikayet ettiğinizi belirlemek önemlidir. Şikayetlerinizi defterinize yazın. Yeterli param yok, başım ağrıyor, ilişkimden memnun değilim, odanın sıcaklığından hoşlanmıyorum, her şey olabilir, sadece memnun olmadığınızı, sizi rahatsız eden şeyleri sıralayın. Daha önce de söylediğim gibi insanlar şikayet etmeyi sever. Bu harika bir fırsat. Tüm şikayetlerinizi defterinize yazın, içinizi dökün. İkinci adım şikayetlerinizi niyete dönüştürmektir. Şimdi şikayet ettiğiniz her bir şey için bir niyet belirleyin. Örneğin yeterli paranızın olmamasından şikayet ediyorsanız bunun tam tersini belirleyin. Yeterince param var. Bu şekilde şikayetleri ifadelere, niyetlere ve arzulara dönüştürün. Buradaki zorluk şikayeti gerçekten istediğiniz şeyin amacına dönüştürmektir. Bu küçük gibi görünen farklılık aslında son derece güçlü bir şeydir. Bunun gücünü anlamak için öncelikle beyninizin nasıl çalıştığını anlamanız gerekiyor. Neye odaklanırsanız hayattan onu alırsınız. Yani hiçbir zaman yeterli param olmadı fikrine odaklanırsanız sonunda elde edeceğiniz de beş parasız olmaktır. Burada bir başarısızlık veya bir sorun olduğunu görüyorsunuz ama bir çözüm üretemiyorsunuz. İşte bu niyetleri anladığınız an gözleriniz farklı görmeye başlar ve etrafınızdaki olasılıkları fark etmeye başlarsınız. Üçüncü adıma hazır mısınız? Üçüncü adım benim kişisel keşfim ve ben buna temizlik diyorum. Bu üçüncü kısmı anlatmadan önce kısaca bilinç ve bilinçaltından bahsedelim. Bilinç niyet düzeyinde ve bilinçaltı ise çelişki düzeyinde çalışır. Bu çelişki niyetin tam tersidir. Aslında bilinç olmasını istediğimiz şeylerdir ama bilinçaltı çelişkiye odaklanır veya büyük olasılıkla niyetimizin tam tersini çekeriz. Yani üçüncü adım kendinizi beyninizin zıt niyetlerinden arındırmaktır. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Kendimizi arındırmanın yollarından biri basitçe kafamızın içindeki inançların farkına varmaktır.
Farkındalık inanılmaz derecede önemli bir şeydir. Önünüzde iki yol var. Bu inançlarla yaşamayı ya da onları bırakmayı seçebilirsiniz. Kendinizi arındırmanın ilk yolu o niyeti gerçeğe dönüştürmektir, yani gerçekleştirmektir. İkinci yöntem meditasyondur. Sakin ve huzurlu bir ruh halinde olmaktır. Bu ruh haline büründüğünüzde bedeniniz ve zihniniz gevşer, harikalar yaratabilirsiniz ve uyum durumuna girdiğinizde yapabileceğiniz en güçlü şey bu ruh haline istediğimiz şeyleri dahil etmektir. Bu duygu durumunda daha fazla para istediğinizi söylüyorsanız para size adeta akacaktır. Tek yapmanız gereken kendinizi zaten bu paraya sahip olmuş bir şekilde hayal etmektir. Bu evrene açılan bir penceredir ve bolluğun ilk adımıdır. Yani meditasyon yaptığınızda bahsettiğimiz ideal ruh haline zaten hayallerimiz ve arzularımız yerine getirilmiş olarak girersiniz. Zaten paranız var, her şey zaten oldu ve bitti. Meditasyon yaparken hayal ettiğinizden emin olun. Bu çok güçlü bir yol ve gerçekten işe yarıyor. Ama sihirli bir dördüncü adımım var. Bu dördüncü adıma Amerika'da hedefinizin ölçeksiz olması deriz. Bu kelime yazar Neville Goddard'dan geliyor. Neville bizlere daha önce sonucu hayal ederseniz istediğiniz her şeyi elde edebileceğimizi öğretmiştir. Bu şimdiye kadar keşfedilmiş en harika çekim yasası aracıdır. Peki nasıl çalışır? Hedeflerinize zaten ulaşmış olduğunuzu ve bu durumu yaşadığınızı hayal ediyorsunuz. Daha fazla paraya sahip olmak istiyorsanız bu paraya zaten sahip olduğunuzu ve şu anda nasıl hissettiğinizi hayal etmeniz gerekir. Bu benim görsel olmayan amaç dediğim şeydir. Beyninizin alışık olduğu şey bu değil. Yaptığınız şey şu anda gelecekteki gerçekliğinizi yaratmaktır. Bir meditasyon durumuna girin ve evrene açılan pencere açıkken rahat ve huzurlu olduğunuz o anda istediğiniz ve niyet ettiğiniz şeye zaten sahip olduğunuzu hayal edin. Yani arzunuzun yerine gelmesi gelecekte değil, şu anda gerçekleşiyor. Üç dileğinizin olduğu daha önceden yazdığınız defterinize bir göz atın ve o dileklerden birini seçin. Meditasyon durumuna girdiğinizde o şeyin gelecekte değil de şu anda yerinde somutlaşmış olduğunu ve bugün onu deneyimlediğinizi hayal edin. İstenen benzer durum geçmişte ise golf örneğinde bir kişi zaten bir gol attığında nasıl olduğunu hayal edebilir ve hatırlayabilirsiniz. Nörolinguistik programlamada buna çapa durumu denir. Bu durum hafızada gerçekleşir ve geçmişe gidersiniz. Zaten arzunun gerçekleştiği anda ve şimdiye kadar bu durumdasınız. Neye ulaşmak istediğinizi düşünmeye başlayın. Geçmişten gelen bu durum nasıl tezahür ettiğini kendinize hatırlatmak için kullanabilirsiniz. Şimdi size vereceğim teknik bir kek tarifi ve sizin göreviniz onun tadını belirlemek. En çok hangi aromayı seviyorsunuz? Belki de bu tek bir tat değil, birkaç farklı lezzetin birleşimi olabilir. Bunlar iyi düşüncelerdir.
Bu zamana kadar konuştuklarımızı bir tekrar edelim. İlk adım şikayetlerimizi, neleri istemediğimizi yazmaktı. İkinci adım ise tüm şikayetlerimizi niyetlere ve hedeflere dönüştürmek. Üçüncü adım karşıtları niyetle arındırmaktır. Hedefinizin gerçekleşmesi dediğim dördüncü adım hedefinize ulaşmışken durumu hissetmek ve deneyimlemektir. Beşinci adım ise çoğunuzun duymak istemediği bir şeydir. Çünkü bir şeyler yapmak zorundasınız. İnsanlar hayatlarında mucizelerin kendi başlarına olmasını isterler. Öylece orada oturup mucizelerin onlara gelmesini beklerler. Ve bu nedenle beşinci adım size ilham veren eylemlerde bulunmaktır. Sadece eylemler değil, bunlar sezgilerinizden gelen olaylardır. İlham aldığınızda harekete geçme arzunuz var demektir. Bu hareketin ne olduğu önemli değil. İster birini aramak olsun, ister bir seminere gitmek olsun ya da bir kitap almak olsun. Bir eyleme ilham verdiğinizde bu zihninizden değil sezginizden gelen bir eylemdir. Çünkü önce hissedersiniz, sonra onu yaparsınız. Tüm bu adımları yaptıktan sonra beşinci adım daha önce hiç düşünmediğiniz bir şeyi yapmaktır. Özellikle önemli olan size ilham veren bu eylemi hala yapıyor olmanız gerçekten çok önemlidir. Eylemler yoluyla çekim yasasına katılmanız gerekiyor. Aksiyon sizin için yorucu, ağır olmamalı. Sadece sana ilham veren şeyi yapmalısın. Birlikte atılan bu beş adımın tümü yaşamınızda çekim yasasını nasıl uygulayacağınızı belirler. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklın gücü sizinle olsun.